Üç nokta aşktır. Her nokta gizli bir ahtır. Seviyorum deyip haykıramamaktır. Boğazda düğümlenen iki çift sözdür. Dilin lal, gönlün melal olduğu andır. Gözlerden süzülmeyen iki damla gözyaşıdır. Hissedilen fakat bir türlü yazılamayandır. Kelimelerin kifayetsiz kaldığı andır. Üç nokta bitmeyendir, bitemeyendir. Sabret ki her şey hissettiğin kadar derin ve sonsuz olsun. Sabret ki her şey gönlünce olsun. Günahlara kefarettir gönüldeki keder. Niyetler halis olunca ameller olmaz heder. Biraz sabreyle bak, neler göreceksin neler. Mevlam ihmal değil, imtihan eder. Niye üzülüp ağlarsın can? Bırak sevmeyen gitsin. Dua et Rabbim seni terk etmesin. İşte o terk ederse gerçekten bitersin. Ey insan! Ölümden korkma. Toprak altına konulan tohumu zayi etmeyen Allah seni orada yalnız bırakmaz. Sen yeter ki ona iman ve itaat et. Gül dediğin nedir senin? Üç beş diken, biraz yaprak. Ömür var ya ömür. Çok sevdiğin üç beş nefes, sonra toprak. Göz nereye bakar, gönül oraya akar. Gönül nereye akar, ayak oraya koşar. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir başka videoda buluşmak üzere, Allah'a emanet olunuz.